Ihre Untersuchung? Ich hab das hier, Boss.
O 11-12 yaşında, hip hop'un kaşıntısı başında. Sokakla yaşamla, ucuz kulaklığında mixim ve bak bu iksir. Otur ve tiksin çünkü senin için toksin. O entelektüel takılan ikinci sınıf, hatta belki eski bir rap dinleyeni. Burun kıvırır iblisimi uyandırır pislik. Gerçek olan bizdik, hatırladın mı pislik? Geçmişinde gizli. O lisede söz de yazdı, belki hala durur gizlediği. Türkçe rapten nefret etmiş olmamış ki istediği. Belki bizdi siz dediği, mikrofonda izlediği. Çünkü bizde his dediğin, aslında istediğin. Yani kimine hoş bir hatıra bu, kimine hep bir sır. Kimisi yazamaz anlamaz da algıları hep kısır. Benim için bir mücadele, olmadıysa bir daha dene. Aşağı yukarı 12 sene rap yazan grup buruk.